Herkese merhaba. Bugün size harika bir balık çorbası tarifi vereceğim. Hem besleyici hem de çok lezzetli. Özellikle balık yedirmekte zorlanan anneler için süper bir çorba tarifi vereceğim. O zaman başlayalım. Öncelikle balıklarımızı tencereye alıyoruz. Bu çorba için granyoz balığı kullandım ben. Siz diğer büyük balıklarla da yapabilirsiniz. Daha sonra üzerine geçecek kadar su ilavesiyle balıklarımızı haşlıyoruz. Balıklarımız haşlanırken diğer tarafta bir patates, bir havuç ve bir soğanı minik minik doğruyoruz. Tenceremizde haşlanan balıklarımızın üzerindeki köpükleri alıyoruz. Balıklarımız haşlanmaya devam ederken ayrı bir tencerede bir yemek kaşığı tereyağıyla biraz zeytinyağıyla ilk önce havuçlarımızı soteliyoruz. Havuçlar sotelendikten sonra minik minik doğradığımız bir soğanı ilave edip sotelemeye devam ediyoruz. Yaklaşık 25-30 dakikada haşladığımız balıkların suyunu bir süzgeç yardımıyla süzüyoruz. Sotelediğimiz soğan ve havucun üzerine 2 yemek kaşığı un ilave edip kavuruyoruz. Kokusu çıktıktan sonra 1 su bardağı soğuk su ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Daha sonra haşladığımız, süzdüğümüz balık suyunu ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. Bir defne yaprağı da ilave ettim ben. Aroması balık çorbasına çok yakışıyor. Daha sonra 2 adet kereviz sapını minik minik doğramıştım. Onu ilave ettim. Ve patateslerimi ilave ederek çorbamı kaynamaya bırakıyorum. Patatesler piştikten sonra çorbama balıklarımı ilave edeceğim. Ayrı bir tarafta minik minik ayırdığım balıklarımı ilave ediyorum. Ve bir 5 dakika, daha fazla tutmayın arkadaşlar. 5 dakika kaynamaya bırakıyorum.
Çorbam balıklarla 5 dakika daha kaynadı. Daha sonra tuzunu ve biberini ilave ediyorum. Ve çorbamın altını kapatıyorum. Daha sonra maydanoz ve dereotu ilave ettim. Onların da aroması balık çorbasına çok yakışıyor. Ve çorbamı dinlenmeye aldım. Mis gibi oldu, çok lezzetli oldu. Mutlaka deneyin derim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.